Hiç kimse güven altında değildir. Şirkin eşeddi, haşa Cenab-ı Hakk'a yaratmada, hilkatta, takdirde, tasvirde, teşkilde, tekvinde eş ortak koşma demektir. Yani Mekke müşriklerinin, putperestlerinin veya işte bir dönemde Mezopotamya müşriklerinin yaptıkları, başka yerlerde başka müşriklerin yaptığı gibi Lat şunu yapar, Menat şunu yapar, Üzza şunu yapar, Naile şunu yapar, İna, İsaf şunu yapar diye putlara bir kısım fonksiyonlar takdir etme gibi. Bugün Uzak Doğu'da da böyle bazı şeyler var, ikonlar var. Bunların bir şey yaptığına inanılıyor. Onlara karşı saygıda bulunuluyor. Secde ediliyor, rükû ediliyor onlara karşı. Şimdi bunlar açık şirk denir bunlar. Bir de yaptığı işlerde Cenab-ı Hakk'ın rızası mülazasının dışında başka mülazalara girme. Yani geçen de bir zat konuşurken muhabbet her şeyi değiştirir. Evet, muhabbetin belli bir gücü vardır. İnsan sever. Allah'ı sevmesi çok önemli bir unsurdur. Yani yönlendirici çok önemli bir faktördür. Onun dışında her şeyi tali görür. Ve severse ondan ötürü sever. Ondan ötürü sevince de onları ona eş ortak koşmaz. Yani sevgi çok önemli bir şeydir. Fakat sevginin üstünde rıza mertebesi vardır. Ve rıdvan minallahi ekber diyor Kur'an-ı Kerim. Allah'ın rızası en büyüktür diyor. Ekber kelimesini zat-ı üluhiyeti ifadede ezanda kullanıyoruz. Allahu Ekber. Büyük Allah'tır. En büyük demek sözü başka büyükler olduğu mülazasını hatırlatması bakımından meseleyi kestirip atıp bir tek büyük vardır, o da Allah'tır demek. Ama dil açısından, Arapça dili açısından ismi tafdil kipiyle meselenin ifade edilmesi en büyük ifade etme adına ondan başka kelime yok yani. Kebbar değil yani, ekber. Allah en büyüktür, Allah büyüktür. Tek büyük Allah'tır. Onun dışındaki her şeylerin büyüklüğü izafidir, gelip geçicidir, arizidir. Bugün olur, yarın olmayabilir. Ve hele bunlar Allah'ın büyüklüğü karşısında, derya karşısında damla gibi söner gider. Rıza meselesi çok önemli bir meseledir. Sadece Allah'ın hoşnutluğunu arama. O hoşnutluğun arandığı amele ihlas deniyor yani. İhlaslı amel deniyor. Ve ahlasu diyor yani. İhlaslı amel. O da ameli Allah'a tahsis etme demek. Şimdi onlar tehlikede değil mi? O bir hadis, zayıf hadis de olsa onlar da tehlikede olabilirler yani. Onlar da tehlikede. Ala hatarin azim deniyor orada.
Fakat yani şeyin rıza-i ilahinin yolu da yine ihlastan geçer. İnsan amelinde sadece ve sadece Allah mülahazasını nazara itibar alması, Hazreti Üstad'ın ifadesiyle Allah için işlemesi, Allah için başlaması, Allah için görüşmesi, Allah için konuşması, bütün hayatı öyle. Allah için oturması, Allah için kalkması, Allah için okuması, Allah için insanlara yardımcı olması, Allah için laboratuvarlara kapanması, Allah için araştırma yapması, Allah için insanların dertlerine, kansere bir derman bulabilmesi Allah için, Allah için olunca bunların hepsi ibadet olur. Ve bunların hepsi rıza-i ilahiye ulaştırır. Allah için ilahi kelimetullah yapma. Allah için kendi değerlerimizi başkalarına duyurma. Allah için hakikate herkesi uyarma. Allah için olunca işte bunlara paha biçilmez. Bunlar çok kıymetli şeylerdir. Ve bunlarla cennet peylenebilir. Bunlarla firdevs peylenebilir. Bunlarla Allah'ın rızası peylenebilir. Böyle bir şey eline alsan gitsen bu çekle Ya Rabbi rızana talibim ben, cemalini görmeye talibim. Tamam kabuldür denebilir yani. Bunların hepsi evet. Hafizanallah yani hiç kimse güven altında değildir. Hiç kimseye teminat verilemez. Allah Celle Celaluhu la ecma'u beyne emneyn ve la ecma'u beyne havfeyn. Ve ehli hak, ehli hakikat emniyeti küfür saymış. İnsan kendinden emin davranıyorsa hafizanallah küfre gitme ihtimali vardır. Potansiyel olarak küfre açık duruyor demektir o. Tehlikelidir. İnsanın yüreği hep atmalı. Allah mehafetiyle, Allah muhabbetiyle. Hatta sevgiye bile bağlansa, ben hafizan Allah bir küstahlığa düşersem, o en büyük sermaye olan sevgiyi kaybederim. En büyük sermaye olan onun hoşnutluğunu kaybederim. Yani orada da yine bir mehafet, orada da bir muhabbet. Ona karşı ben nasıl küstahça davranırım, nasıl serazat yaşarım demeli. Bu açıdan da herkes için maili inhidam olma, hafizan Allah, ve sonra devrilme, sonra çözülme mukadderdir. Hep sıkı durmamız lazım. Vel muhlisun ala hatarin azim dediğine göre, yani en ihlaslar bile, onlar bile bir tehlikeyle burun burnadırlar diyebilirsiniz. Yani dilimizdeki ifadeyle arz ediyorum ben. Büyük bir tehlikeyle karşı karşıyadır değil de tehlikeyle burun burnadır diyebilirsiniz. Onlar da tir tir titremeli, korkmalı Allah'tan. E o zaman Cenab-ı Hak insanları korktuklarıyla karşı karşıya bırakmaz. Ve biz dua ederken de öyle deriz. Allah'ım bizi korktuğumuz şeyden emin kıl. Ona maruz bırakma. Umduğumuz şeylere de nail eyle deriz. Cenab-ı Hakk'a karşı yaptığımız dualarda da bu argümanları kullanırız.
Yolunu bulmuş insanlar için, esas kendini bulmuş insanlar için, kendinin farkında olan, nefsini bilen de diyebilirsiniz insanlar için, mevcudu muhafaza edip ve geliştirme, mefkudu avlama çok önemli bir meseledir. Yani Allah bize ne vermişse bir kere onu koruma, elden kaçırmamaya bakmak lazım. İster dualarımızla, ister ibadet taatımızla. Allah'ım hakkımız değilken ve liyakatımız yokken sen verdin bunu. Ama bundan sonra bu emanete bizi layık eyle deme çok önemli duada. Tavır ve davranışlarımızla o liyakatı ortaya koymaya çalışma. Bu mevcudu muhafazadır. Ve sonra onu hep inkişaf ettirme peşinde olmak lazım. Madem bir mevhibe var, bunlara mebadi denir. Bunları sonuna kadar götürme, ne kadarına bunların şeyi varsa, kabiliyeti müsaitse, ne kadar inkişafa müsaitseler bunlar, o kadar inkişaf ettirme. Yani bir taneden eğer on tane başak çıkarma bizim imkanlarımıza tevdi edilmişse bence onu bulmaya, onu yakalamaya çalışmak lazım. Var olma gibi, insan olma gibi, insan mümin olma gibi ve bunları idrak etme gibi nimetlerin farkındaysak bence bunları yedi veren başaklar haline getirme istikametinde gayretimiz olmalı. Mevcudu muhafaza ve inkişaf ettirme. Ha, yitirdiğimiz değerlerimiz vardır bizim. Yani belki bazı yönleriyle kendimize ait bazı değerlerimizden mahrum edilmişizdir. Onlar giderken, çekip giderken farkına varamamışızdır. Bir yönüyle benliğimizle alakalı bazı şeylerimizi kaybetmişizdir. Din ve diyanetimizle alakalı bazı şeylerimizi kaybetmişizdir. Her yerde ağlar gererek yeniden onları avlama peşinde olmalıyız. Bu bir mümin için esas olmalı. Mümin hayatında hep bunları takip etmeli. Mevcudun muhafazası, mefkutun yeniden bir kere daha avlanması. Yol bu olmalı. Yoksa hafizan Allah kendimizi salarsak mazhariyetlerimiz gidebilir elimizden. O muhabbet de gider, o rıza mülahazası da gider. Kendimizi boşlukta buluruz.